Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Pazarlanan cinselliğin utanmazlıkları. Ergün Yıldırım. Jeffrey Epstein altmış altı yaşında New Yorklu bir milyarder. Günah adasının sahibi. Bu adada kız çocuklarını zorla alıkoyarak onlara tecavüz eder. Bu sapkınlıkları nedeniyle tutuklanarak cezaevine atılır. iki bin sekiz yılında suçlarını itiraf eder, kız çocuklarını pazarlayarak suç işleyen bir pedofili sapkınıdır. Bir pedofili pazarı kurmuştur Günah Adası'nda. Kapitalist patron sapıklığı da pazarlar. Bu itiraftan sonra devletle işbirliğine giderek anlaşma yapar. Anlaşmanın içeriği nedir? Bilen yok. Ancak hapisteyken bir süre sonra kendisini asarak intihar eder. Mesele bununla da kalmıyor. Bu günah adasına dünyanın önde gelen siyasetçileri de uğruyor. Mahkeme ifadelerinde İngiltere Prensi Andrew ile yakın dostluğu ifşa oluyor. Prensin zorla on sekiz yaşındaki kızla cinsel ilişkiye sokulduğu söyleniyor. Geçen ay F B I bu pedofili pazar şirketinin önemli bir ismini daha yakalıyor. Epstein'in sevgilisi Maxwell adlı bu kadın kız çocukları temin ederek günah adasına götürüyor. Seks köleleri çalıştırdıklarını söylüyor. Hatta Maxwell de daha önce seks kölesi olarak çalışmış. Maxwell'in soruşturmasıyla mesele A B D Başkanı Bill Clinton'a kadar uzanıyor. Clinton'ın da günah adasına konuk edildiğini söylüyor. Clinton'ın iki bin on bir yılında Karayipler'deki Little Saint James adasına uğradığı belirtiliyor. Epstein'in Clinton'ın bana bir iyilik borcu var demiş. Nasıl bir hikaye? Yani gerçek? İçinde kız çocuklarının tacizi, pazarlanması, kadınların köleleştirilmesi, cinsel sapıklık, cinsel sömürü, patronlar ve siyaset adamlarından oluşan bir ağ. Bütün bu şebeke çocuk cinselliğinin istismarı etrafında dönüyor. Pedofili toplumun en tepesindeki adamlar eliyle bir marketçilik haline gelmiş. Cinsel sapıklık en berbat biçimiyle örgütlü, ekonomik ve çağdaş tarzıyla uygulanıyor. Buna cinsel sapıklığın trajedisi denir. Grek mitolojisinde annesiyle beraber olan Oedipus trajedisi, Batı trajedisinin sapkın bilincinin modern çağa düşen gölgeleri. Cinsel alanda iyi ve doğru gibi kadim hakikatin ilkeleri anlamını kaybettiği zaman bu pespaye ve bohem nihilizm ortaya çıkıyor. İyi ve kötü nereden başlar, nerede sona erer? Bunun sınırlarını imha edenler ve kadim ahlak esaslarıyla mahremiyet kültürüyle alay edenlerin sonu budur. Pedofili örneğinde ahlaksızlığın dibi yaşanıyor. Aslında pedofili, cinsel sapmanın sadece bir spesifik alanı. Cinselliği tanımlayan kadim iyi ve kötü ahlaki ilkeler, toplumsal cinsiyet eşitliği ideolojisiyle imha edilmeye başlandığında bunun farklı biçimleri de normalleşiyor.
Zoofiliye ve enseste bile özgürlük isteniyor. Çünkü temel ahlaki ilkeleri tanımlayanların cinsel ilişki meşruiyetinin nereden başlayıp nereden biteceğine karar vermeleri zordur. Kiminle cinsel ilişkinin yanlış, kötü olacağını belirleyemezler. Kiminle evlenip kiminle evlenemeyeceğini de tayin edemezler. Tamamen keyfi tutumlar ve hazlar belirleyici olur. Ne var ki benim tercihim diyerek benliğini, nefsini mutlaklaştırır. Bu cinsel anlayışta her çeşit sapma, özgürlük, benim tercihim, cinsel eşitlik adı altında savunulur. Bir gün oğlancı olan bir başka gün bedenini dişi yapar. Bir süre dişiyle dişinin beraberliğini yaşarken bir başka gün hepsini reddeder ve belki hayvanlarla beraber olur. Cinsel ilişkileri kadim ahlaki temel ilkeler üzerinden giderek tanımlayanlar, evlilik meselesini yapboz tahtasına çevirirler. Bir yandan evliliği reddederler, hayatımı yaşamak istiyorum derler. Bunun için kadim evliliği reddederler. Öte yandan sapkın cinsel tutumlarla beraber yaşamaya evlilik denmesi için hırçınlıkla kabul isterler. Sosyolojinin insanın karşı cinsle yaşamak için sözleşmesidir diye tanımladığı evliliği reddederler. Oğlancılık davranışlarına evlilik denmesini isterler. Bütün bunlar batıda doğarak dünyaya yayılan trajik bir cinsellik sapması. Bu sapma ahlakın değişmeyen hakikat boyutunu reddeden nihilizm ve feminizm bileşkesinden doğuyor. Hayata cinselliği odağa alarak bakan haz bilincinden tezahür ediyor. Bu bilinç, bu ahlaksızlık ve bu hakikate inanma yoksunluğu çeşitlenerek yayılıyor. Kadın hakları, insan hakları, kadın şiddetine karşı çıkma gibi en tabii hakların perdesi altında pazarlanıyor. Perdeyi biraz araladığımızda pedofili, zoofili, oğlancılık, lezbiyenlikle karşılaşıyoruz. Ahlaki hakikatin reddi utanma sloganıyla dışa vuruyor. Allah'tan utanmıyorsan her şeyi yap diye bir söz var bizde. İnsan utanma bilincini kaybetti mi sınırları da tanımaz, her şeyi yapar hale gelir. Bugün Türkiye'de kadın şiddetine karşı olmak adına pazarlanan dalganın bizden istediği de utanma tutumunun onayıdır. Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. Ergün Yıldırım.